Aşık sevgilisi karşısında adaba uymak zorunda bırakılmamalıdır. Aşık adaba uymak zorunda değildir. Çünkü ancak aklı olan birinden adaba uyması istenilir. Oysaki aşık bu bağlamda aklı karışmış, allak bullak olmuş, alt üst olmuş, aklına hakim olamayan biridir. Aşık için alınacak bir önlem yoktur. Bu yüzden aşıktan sadır olabilecek herhangi bir davranıştan dolayı aşık cezalandırılamaz. Seven Allah olunca o büyüktür. Mülk sahibi odur. Akıllı insanların uydukları adab kurallarını belirleyen de odur. Veli kullarını edepli terbiyeli kılan da odur. Nitekim Hazreti Peygamber selat ve selam üzerine olsun şöyle buyurmuştur. Beni Allah terbiye etti ve çok güzel terbiye etti. Allah kuluyla terbiye ediliyor denilmez. Tam tersine Allah sevgili kulunun yanında duruyor ve ona layık olduğu ya da müstahak olduğu terbiyeyi veriyor denilir. Allah'ın o kulun yanında bulunması Allah'ın o kula bir lütfu ve bir ihsanıdır. Allah o kula verdiği terbiyeden dolayı bir şey istemez, hele bir kul onun sevgisi, sevgilisi olursa. Aşık hem kendi durumunu hem de sevgilisinin durumunu unutmalıdır. Aşk, aşığı öylesine meşgul eder ki sonunda aşık hem sevgiliyi unutur hem de kendini unutur. İşte bu duruma sevgi aşkı adı verilir. İlahi hakikatten sudur eden bu hakikat hiç kuşkusuz kelimelerle anlatılamaz. Evet, bu hakikat kelimelerle ifade edilemez. Bu hakikat kelimelerle açıklanamayan sırlardan biridir. Ancak bu hakikati keşfeden aşık onu tanıyabilir. O da onu başkasına anlatamaz. Başkasına onu anlatması aşığa caiz değildir. Uygun düşmez. Bu konuyla ilgili ayet şudur. Onlar Allah'ı unuttular, Allah da onları unuttu. Kur'an doksan bölü altmış yedi. Yani kim kendi suretini unutursa kendi kendini unutmuş demektir. Aşık bütün sıfatlardan arınmış olmalıdır. Aşığın kendisini niteleyen ne bir sıfatı ne de bir belirgin bir tutumu vardır. Çünkü aşık sevgilisi onun nasıl olmasını istiyorsa öyledir. Aşığın tek sıfatı kendisinden istenilen gibi olmasıdır. Aşık kendisinden ne istenildiğini bile bilmez. Çünkü o bütün sıfatlardan soyutlanmıştır. Seven Allah olunca Allah kendi zatı içinde kamildir, mükemmeldir. Onun mükemmelliği artan bir mükemmellik değildir. Mükemmellik değildir. Dolayısıyla onun bir niteleyicisi, bir sıfatı yoktur. Çünkü onun zatına benzer hiçbir şey yoktur. Kur'an kırk iki bölü on bir. Bu nedenle izzet ve kudret sahibi Rabbin onların atfettikleri sıfatlardan ne kadar münezzehtir, ne kadar uzaktır. Kur'an otuz yedi bölü yüz seksen.
Aşığın isimleri meçhul olmalıdır. Şair şöyle diyor: beni çağırırsa sadece ey kulum diye çağırıyor. İşte bu ad benim en şerefli adımdır. Bu konuda az önceki konuya, yani aşığın bütün sıfatlardan arınmasına benziyor. Buna göre aşık için kulluk temel esastır, zati bir şeydir. Sevgilisinin ona verdiği isimlerden başka aşığın belli bir ismi yoktur. Sevgilisini onu bir isimle adlandırıyorsa ya da onu hangi adla çağırıyorsa çağırsın, o ona cevap verir ve ona doğru hızla yönelir. Aşığa senin adın nedir diye sorulduğunda aşık, ben ne bileyim, sevgilime sor. O bana ne ad koymuşsa benim adım odur. Çünkü benim adım sanım yoktur. Hiçbir isim bana ait değildir. Ben meçhulüm, tanınmayan bir nekreyim ben der. Seven Allah olunca aslında onun zatına uygun düşen ve onun zatını tam anlamıyla veren hiçbir isim yoktur. Ancak ve ancak onu ilah kabul eden kul onun sevgilisi olur. Allah o kulda kendisi için yapılan esere bakar, o eserleri kendi eserleri olarak adlandırır. İşte o zaman Hak Teâlâ aşığın kendisine taktığı isimleri kabul eder. Sadece Allah'ı ilah olarak tanıyan kul ya Allah der, Allah da o kula lebbeyk, işte buradayım ey kulum diye seslenir. Sadece Allah'ı Rab olarak gören kul ya Rab diye seslenir. Rabbi de ona lebbeyk, işte buradayım ey kulum diye cevap verir. Sadece Allah'ı Halik yaratıcı olarak gören kul ya Halik, ey ulu yaratan diye seslenir. Yaratan da ona lebbeyk, işte buradayım ey kulum diye cevap verir. Rızık verici olarak sadece Allah'ı gören kul ya Razık, ey rızık veren diye seslenir. Rezzak olan, bütün varlıklar rızkını veren Allah da lebbeyk, işte buradayım ey kulum diye cevap verir. Zayıf olan kul ey biricik kuvvet sahibi diye seslenir. Kuvvet sahibi olan Allah da ona seni sevdiğim ey kulum diye cevap verir. Seni sevdim ey kulum diye cevap verir. İşte bizim bu durumlarımız tahkiki olarak onu çağırır. O da bizim bu durumlarımıza uygun isimler verir. Bunun için o durumların lafızları dillere göre farklı olduğu gibi o kelimelerin harfleri de farklıdır. Bu isim için gerekli olan anlam insanlar tarafından anlaşılırdı. Şöyle ki Araplar ya Allah, Farslar ey Hüda, Rumlar İşa, Ermeniler Esfac, Türkler ey Tanrı, Frenkler Kuratör, kreatör, Habeşler vak derler. Görüldüğü gibi bütün bu farklı kelimeler tek bir anlam içindir. Lafızlar, kelimeler farklıdır ama bütün bu yaratıkların yani milletlerin maksadı tek bir anlamdır. İşte bu nedenle aşığın isimleri meçhul olmalıdır dedik. Çünkü isimler basit birer göstergedir. Sonuçta aşık sevgiliyi hangi isimle çağırırsa çağırsın, sevgili aşığa karşılık verecektir. Aşık gerçekte dalgın olmadığı halde adeta dalgınmış gibi olmalıdır. Aşığın bu sıfatı şaşkınlık yani baht ve baygınlık yani subat olarak adlandırılır. Bu sıfat ancak aşık sevgilisinin sevgisiyle istigrak halindeyken görülür. Öyle ki sevgilisi önüne gelir dikilir de aşık onu tanıyamaz. Ya da sevgilisi aşığa seslenir de aşık onun sesini duyamaz. Oysa ki ona bakmaktadır. Dolayısıyla aşık bu haliyle dalgın biri değildir. Dalgın biri gibidir. Aşk derdiyle iyice sarhoş olmuştur. Seven Allah olunca Allah şöyle buyurmaktadır. Allah hiç kimseye muhtaç değildir. Bütün alemlerden zengindir. Kur'an üç bölü doksan yedi. Allah onlardan nefes alıp vermelerinin ancak onun zikri demek olduğunu bizzat nefesleriyle dile getirmelerini ister. Çünkü duayı işiten O'dur. Kur'an üç bölü otuz sekiz. Aşık kavuşmayla ayrılık arasında bir fark görmemelidir. Aşık sevgilisiyle ilgili her şeyle öylesine ilgilenir, öylesine ilgilenir ki ayrılıklarla kavuşma arasında bir fark göremez bir hale gelir. Aşık daima sevgilisini müşahede eder ya da şairin gece gelmiş ona kavuşmuşum, gece gelmiş ondan ayrılmışım. Ne çıkar şikayetim ben, uzunluğundan da kısalığından da gecenin dediği gibi olur. Bu aşık her iki durumda da halinden şikayetçidir. Çünkü hangi durumda olursa olsun hali değişmiyor ve sürekli azap içinde kıvranıyor. Biz ise birinci durum üzerindeyiz. Bizim için Allah'la ilgilenmenin dışında bir şey söz konusu değildir. Biz daima onu müşahede etmekteyiz. Ondan başkasını tanımayız, ondan başkasını müşahede etmeyiz. İşte şu şiirimiz bununla ilgilidir. Bütün uğraşım, bütün ilgim ondan yanadır. Gece olmuş ona kavuşmuşum, gece olmuş ondan ayrılmışım ne çıkar? Gece uzamış, gece kısalmış umurumda mı? Seven Allah olunca ilahi kelime biriciktir. Nitekim Allah şöyle buyurmaktadır. Bizim buyruğumuz yalnız bir tektir, göz açıp yummak gibidir. Kur'an elli dört bölü elli.
Çünkü Allah katında fark diye bir şey yoktur. Dolayısıyla onun uzaklığı yakınlığıyla, yakınlığı uzaklığıyla aynıdır. Bu nedenle o hem çok yakındır hem de çok uzaktır. Onun katında bizimle kavuşma diye bir şey söz konusu olamaz. O ayrılığı kabul eder. Fakat onun için ayrılık diye bir şey yoktur. O kavuşmayı kabul eder fakat kavuşma diye bir şey yoktur. Öyleyse onda kavuşmayla ayrılık aynı şeydir. Fakat bunu ancak onu gören, onu bilen bilir. Aşık kendisini köleleştirenin içtenlikle kölesi olmalıdır. Aşk aşığı bir köle yapar. Sevgilinin yanında hüsnü kabul görse bile aşk aşığı zelil eder. Bu alçaltmanın sebebini aşık bilemez ancak gerçeklerin el verdiği kadarını bilebilir. Şöyle ki aşık sevgiliye kendisi üzerinde bir üstünlük, bir otorite kurmasını sağlar. Adeta sevgili aşığın velisi olur. Böyle bir duruma ulaşan aşık tam bir huşu, hudu ve tevazu için içtenlik kokusunu duymalıdır. Böyle bir duruma ulaşan aşık tam bir huşu, hudu ve tevazu için içtenlik kokusunu duymalıdır. Böyle bir durumu insana ancak aşk, sevgi makamı sağlayabilir. Seven Allah olunca Hazreti Peygamber'in ağzından Allah şöyle buyurmaktadır. Ey kulum, ben acıktım fakat sen beni doyurmadın. Ben susadım fakat sen bana su vermedin. Ben hastalandım fakat sen beni ziyaret etmedin. Kim bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. Görülüyor ki Allah kuluna daha çok yaklaşmaktadır. Kimdir o? Allah'a güzel bir borç verecek olan ki. Allah da onun verdiğini kat kat artırsın ve onun için şerefli bir ödül versin. Kur'an elli yedi bölü on bir. Görülüyor ki ödül kat kat verilmekte, ecir içtenliği artırmaktadır. Fakat ayetteki soru her zaman soru olarak kalmaktadır. Aşık devamlı bir karşılık içinde olmalıdır. Bu karşılığın nedeni aşığın bizzat durumunu bilmemesidir. Aşık sevgilinin kendisine karşı nasıl bir tutum içinde olduğunu bilmez, bilemez. Ancak aşığın sevgilisi Hak Teâlâ olursa aşık Hak Teâlâ'yı Allah'ın kendisine bildirdiği vahiy ile bilir. Fakat gene de kalbinde bir burukluk sürer gider. Çünkü onun bildirdiği şeyler sırlarla doludur. Onun bağışladığı iyilikler ise birer letaiftir. Aşık Allah'ı mahlukata sevdirmeye uğraşır. Bütün dileklerin, bütün yönelişlerin ve bütün kalplerin ona yönelmesini, onun üzerinde toplanmasını ister. Fakat bunun gerçekleşmesi, gerçekleşmesi ancak onun sırlarını yaymakla mümkün olur. Çünkü ruhlar Tanrı'nın bağışlarını, hibelerini ve hediyelerini sevmek üzere yaratılmışlardır. Ayrıca aşık bu sırları yaymanın Tanrı'yı razı edip etmeyeceğini de bilemez. İşte bu durum Allah'ı sevenlerin kalplerinde devamlı bir burukluğun olmasına neden olur.
Seven Allah olunca Allah'ın ilminde önceden bildirilen yasaya göre inansın ya da inanmasın her insan hakkında ilahi emir yerine gelir. Allah'ın sözü ve ilmi birdir, ikisi de aynı hakikattir. Fakat bu hakikat ne olursa olsun Allah emrederek konuşur. Onun emrine uymayı bilmeyen insanlar isyana sürüklenmiş olurlar. Oysa ki Allah hakimdir ve alimdir. İşte alemde tespit edilen karşılığın ve insanlardaki gaye ve eğilimin farkındalığının ve münakaşaların kaynağı budur. Aşk davranışlarında ölçünün dışına taşmalıdır. Gerçekten de aşık, sağlıklı bir düşüncenin gerektirdiği hikmet içerisinde belirtilen genel ölçüler üzerine kurulu davranışların dışına çıkar. Fakat kainatın idaresi hakkındaki konulara kulak asmaz. Aşığın biricik özlemi ve yegane uğraşısı sevgilisidir. Sevgilisini sürekli hatırında tutmasıdır. Onun dışındaki şeylere gönlü kapalıdır aşığın. Bu konuda aşığın hayali ifrat noktasına varır. Bu yüzden olayları değerlendirmeyi tam olarak bilemez. Eğer aşığın sevgilisi Allah olursa Allah aşığın kalbine sığacağı için aşık genel ölçülerin dışına taşar, artık hiçbir şeye, hiçbir ölçüye sığmaz. Onun zikri nasıl? Görmüyor musun? Lafzına bir baksana. La ilahe illallah lafzı yaratılmış hiçbir ölçüye sığmıyor. Bu şekilde levhalar üzerine ya da parşömen kağıtları üzerine inanmış insanlarca yazılan yazılar bir ölçüye bir tartıya vurulsa onların ağırlığına denk olabilecek hiçbir şey olmayacaktır. Çünkü bütün alem bir kefeye, kelime-i tevhid öbür kefeye konsa kelime-i tevhid daha ağır gelir. Onun sevgisi dışında hiçbir sevgiyle avunmayan, dolmayan mümin insanın söylediği bu ilahi sözün değeri budur işte. Peki bu ilahi sözü aşık söylerse onun hakkında ne düşünürsün? O aşığın durumu hakkında ne düşünürsün? Allah'ın rahmetinden daha geniş olan aşığın kalbi hakkında neler düşünürsün? Hiç kuşkusuz aşığın kalbinin genişliği de gene Allah'ın rahmetinden ileri gelmektedir. Varoluş içinde zuhur eden en şaşırtıcı durumlardan birisi Allah'ın rahmetinden ileri gelen kalp genişlemesidir. Oysa ki genişleyen bu kalp rahmetten daha geniş olmaktadır. Ebu Yezid el-Bistami bu konuda şunları, şunları söylemiştir. Eğer arş kapsadığı şeylerle birlikte yüz milyon kere Arif'in kalbinin köşesinin bir kenarında toplanmış olsaydı Arif gene de onları hissetmezdi. Peki Arif'in durumu buysa acaba aşığın durumu nasıldır ki?
Seven Allah olunca Allah Teala her türlü ölçünün ötesindedir. Hakk'ın sevgilisi Hakk'ın yanındadır. Çünkü aşık sevgilisinden ayırt edilemez. Nitekim Allah şöyle buyuruyor. Allah'ın yanındaki bakidir. Kur'an on altı bölü doksan altı. Buna göre sevgili bakidir ve baki olanı fani olan kendi ölçüsüne sığdıramaz. Baki olan fani olanla kıyaslanamaz. Aşık sevgilinin aynısı olduğunu söylemelidir. Aşık bu duruma gelir. Çünkü sevgili de helak olur. Onda fena olur. Dolayısıyla onu kendinden farklı olarak görmez. Aşıklardan biri bu konuda şöyle demiştir. Seven benim, sevdiğim de ben. Ebu Yezid el-Bistami'nin durumu böyleydi. Seven Allah olunca Allah kullarından bazılarını öylesine sever ki sonunda onların kulağı, gözü, dili ve tüm azaları olur. Aşık kendinden geçmeli, bitkin olmalıdır. Aşık sevgilisine niçin böyle yaptın, niçin şöyle dedin diye bir şey söylemez. Allah kendisinden razı olsun. Enes bin Malik şöyle söylemiştir. Selam ve selam üzerine olsun. Allah'ın Resulü, Resulüne on yılı aşkın bir süre hizmet ettim. Bu süre içinde yaptığım herhangi bir şey için bunun için yaptın demediği gibi yapmadığım bir şey için de bunu niçin yapmadın dememiştir. Çünkü Hazreti Peygamber orada sevgilinin seven üzerindeki tasarrufu çözümlenemez. Aksine onu teslim olunur, hatta ondan lezzet alınır, zevk duyulur. Çünkü aşık sevgilisinin dışında kalbinde bulunan diğer her şeyi yakan, yakıp kül eden bir ateşle yanmaktadır. Alev alev yanan kalbine aşık sevgilisinden başka her şey için bir kıskançlık yerleşir. Sevgini tamamen sevgiliye vermeye çalışa çalışa bitkin düşer. Çünkü ona olan borcunu kesinlikle ödeyemeyeceğini bilir. Sevgilisini razı edecek tarzda hareket etmediğini hatırlar. Seven Allah olunca bu aşk yurdunda en küçük zerre bile ancak onun izniyle hareket eder. Öyleyse nasıl olur da sevgili niçin diyebilir ki? Çünkü bu durumda sevgili hadisi şerifte geçen kendisine gerekli olan duruma göre ben senin elin dilin gözün olurum sözüne uygun olarak ancak Hakk'ın söylediği şeyleri yapar. Genel olarak her sevgili için sadece kendisini ilgilendiren bir tecelli vardır. Dolayısıyla sevgilide iki aynı tecelli bir araya gelemez. Bu doğru da olmaz. İşte bu kendinden geçme olayı ve bitkinlik vasfı bir tereddüdün sonucudur.
Aşık utangaç bir şekilde sırrını açığa vurmalıdır. Bu aşamada aşığın sırrı artık aleni olmuştur ve herkesin diline düşmüştür. Artık aşık sırrını saklamayı bilemez. Nitekim sadık bir aşık şöyle demiştir. Aşık mı değil mi kuşku duyulsun diye, yalandır kim aşkını gizleyebileceğini ileri sürse. Aşkın öyle bir gücü var ki gönül üzerinde, gerilen perdelerin bir etkisi olmaz gönülde. Gönüle giren varlığın sırrı başlangıca faş olmaya, bir şey görülmez aşka yenik düşmüş delikanlıdan başka. Bu yüzden gıpta ederim aşığa ihtiyatlıca. Ne gözler ne de kalpler kuşkulanmasın diye. Sevgi aşığa öylesine galip gelir ki açılmadık örtü, ifşa edilmedik sır bırakmaz. Aşkın neden olduğu derin iç çekmeler sürekli devam eder. Akıttığı gözyaşları dinmek bilmez. Bütün azaları ve bütün yetenekleri aşığın hasta olduğunu, devamlı uyanık kaldığını açıkça gösterir. Aşığın bütün halleri aşkının kokusunu yarar. Konuşacak olsa aşık ne konuştuğunu bilmeden konuşur. Ne sabrı vardır ne de metaneti. Sıkıntıları durmadan aşığı tedirgin eder, kederli anları kat kat artar. Seven Allah olunca, Allah kulunu sevdiğinde o kulu sevdiğini göklerde duyurması için bir meleğe vahyeder. O meleği bu işle görevlendirir. Melekler de severler o kulu. Aynı zamanda gök ehli de sever o kulu. Daha sonra Allah yeryüzüne sevdiği bir kulu kabul etmesini emreder. Allah yeryüzüne sevdiği bu kulu kabul etmesini emreder. Bunun üzerine zahirde bazı insanlar bazı özel sebeplerden ötürü onu inkar etseler bile batında bütün varlıklar onu kabul ederler. O zaman o varlıklar tıpkı Allah'a secde eden varlıkların tutumu gibi bir tutum içine girerler. Alemde herkes her şey Allah'a secde etmektedir. Allah'ın kitabında da belirttiği gibi bütün insanlar değilse bile insanların çoğu Allah'a secde etmektedirler. İşte onların kalplerinde bu kulun sevgisi böyledir. Yeryüzüne onu kabul etmesi önerilmiştir. Yeryüzünün bütün bölgeleri ve o bölgelerde bulunan her şey ve herkes onu sever. İnsanların çoğu asılları bir olmasından dolayı Allah'a secde etme konusunda eşittirler. Aşık kendisinin aşık olduğunu bilmemelidir. Aşık kendisinin aşık olduğunu bilmez. Bu kadar çok sevgi ve şefkat kimin için duyduğunu bilemez. Bu kadar büyük bir coşku kimin için duyduğunu bilemez. Bu nedenle sevgilisi ona açıkça gözükmez.
Sevgilinin aşırı yakınlığı bile aşığa bir perdedir. Öyle ki aşık kendinde sadece aşkın eserlerini bulur. Sevgilinin sureti aşığın hayalindeki surete göre aşığı kuşatır. Öyle ki aşık onu dışarıda arar. Batındaki letafetin, inceliğin tersine zahirdeki kesafetten, yoğunluktan dolayı aşık sevgilinin somut suretine bağlanma gücünü kendinde göremez. Dolayısıyla aşık sevgiden edindiği mana ile beraber olur ve o manayı kendinde yüceltir. Bununla birlikte sevgiliye ait bu yüceltmiş mana aşığı alt üst eder. Onu rahatsız eder. Çünkü sevgili aşıktadır. Fakat aşık sevgilinin kendinde olduğunu bilmez. Öyle ki aşık sevgiliyi gene sevgili vasıtasıyla tanır. Sevgili latif olduğundan duyguların ötesindedir. Bu nedenle hatta kalbim sevgilimin yanındadır dese bile aşık konuşur ama ne konuştuğunu akledemez, anlayamaz. Kalbim kayboldu. Sevgilimi nerede bulayım ki? Vücudumu onun bir yurdu olarak görmüyorum ki. Hatta sevgilim kalbimdedir dese bile ne söylediğini anlamaz. Bilemiyorum bu iki durumdan hangisi daha doğrudur? Çünkü aşık iki zıt hakikatin arasında bulunmaktadır. Sevgilim hem yanımda hem yanımda değil sözünde olduğu gibi. Seven Allah olunca Allah kabz halinde, yani iki elini yummuş bir halde Hazreti Adem'e tecelli etti. Bir hadisi şerife göre Allah Adem'e şöyle dedi: Ey Adem, istediğini seç. Adem de Rabbimin sağ elini seçtim. Fakat Rabbimin her iki eli de sağ eldir, mübarektir dedi. Bunun üzerine Allah ellerini açtı, bast hali oldu. Bir de baktı ki avucunda Hazreti Adem ve Adem'in zürriyeti var. Hazreti Adem hem Allah'ın avucunun içindeydi hem de dışındaydı. İşte aşıkla birlikte sevgilinin sureti böyledir. Aşık hem sevgilidedir hem de sevgilinin dışındadır. Son söz. Aşıkların sıfatları sayılamayacak kadar çoktur ve bu sıfatların bir sınırı dahi yoktur. Aşkla, sevgiyle ilgili açıklamalarımızı araştırma ve tahlilin en uç noktalarına kadar götürdük. Ancak sevgilinin çeşitli olması nedeniyle aşkın kaynakları da o kadar çeşitli olmaktadır. Eğer beni iyi anladıysan seni yolun üzerine koydum. Bununla birlikte teşbihten, yani Allah'ı yaratıklara benzetmekten sakın, kesinlikle sakın. Sevgi, aşk, vecd, şevk, sevda, bunların hepsi sonuçta tek bir hakikattir. Fakat aşka ilgi duyanların farklı farklı olmaları nedeniyle ona farklı yananlar, yan anlamlar, yan anlamlar verilmektedir.
Bütün bunlar birer sıfattır. Kim o sıfata bürünürse o sıfatın etkisi altına girer. Sevgiliye tam anlamıyla uygun düşen bir seven olmadıkça o sıfatlardan hiçbiri sevgiliye rücu etmez. Onunla ilgili olmaz. Ayrıca o sıfatların sevgili için hiçbir etkisi de olmaz. O halde bunu iyi anla. İster sevgili olsun, ister seven olsun. Aşkla ilgilenenlerin sıfatları hakkında kısaca anlatılan bu bilgiler bu kadarıyla yeterlidir. Hakikati ancak Allah söyler. Doğru yolu ancak O gösterir. yüz yirmi beşinci cüz burada bitmiştir. Vesselam.